Merhaba arkadaşlar, Değirmenci Films kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Değirmenci. Bugün sizlerle Değirmenci Films belgesel serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi yeni stüdyomuzda, yeni konseptimizle ve artık videolarda kendimi göstererek konseptimize kaldığımız yerden inşallah kesintisiz bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlere antik çağlardan kalan dünyanın en gizemli yerlerine gideceğiz arkadaşlar. Toplamda bu konu adına sizinle beraber tam olarak beş tane yeri gezeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve aşağılarda yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da bizim gibi içerik üreticilere destek olmuş olursunuz. Hazırsanız hemen hiç vakit kaybetmeden ilk önce intro, sonra ise belgeselimize başlıyoruz efendim. Arkadaşlar birinci yerimiz sizin de bileceğiniz gibi kadim uygarlıkların baş tacı olan Mısır'a gidiyoruz. Mısır piramitleri biliyorsunuz ki gizemleriyle, teorileriyle ve üretilen komplo teorileriyle çok ünlenmiş bir yerdir arkadaşlar. Bu piramitler hala günümüzde dahi bir takım sırlarını korumaktadır. Şimdi ise bu sırlar nedir? Sizlerle beraber bunları en detaylı şekilde göreceğiz arkadaşlar.
Mısır piramitleri insanlık tarihindeki en büyük mimari başarıların arasında yer alır. Ancak bu devasa yapıların nasıl inşa edildiği hala bir gizemdir. Taş blokların nasıl taşındığı ve yerleştirildiği hala bilinmeyenler arasındadır. İşte bu noktada antik Mısırlıların kullanmış olabileceği teknikler ve araçlar hakkında çeşitli teoriler bulunmaktadır. Piramitlerin inşası sırasında kullanılan zanaatkarlığın ve mühendisliğin incelenmesi, antik dünyanın ne kadar ileri teknolojiye sahip olduğunu göstermektedir. Mısır piramitleri sadece mimari harikalarıyla değil, aynı zamanda içerisinde sakladığı gizemlerle de büyüler. Piramitlerin içindeki boşluklar, odalar ve gizli koridorlar, arkeologları ve tarihçileri yıllardır heyecanlandırmaktadır. Örneğin, Büyük Piramit'teki gizli oda ve hava bacaları gibi yapılar hala tam olarak anlaşılamamıştır. Ayrıca piramitlerin astronomik ve dini amaçlarla inşa edildiği de düşünülmektedir. Tüm bu gizemler Mısır piramitlerini keşfetmeye yönelik sonsuz bir ilgi yaratmıştır. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte Mısır piramitlerinin gizemleri de yeni bir ışık altına çıkmaya başladı. Günümüzde lazer tarama teknolojisi ve diğer yüksek çözünürlüklü görüntüleme teknikleri piramitlerin içindeki yapıları ve odaları tespit etmek için kullanılmaktadır. Ayrıca D N A analizi gibi modern araştırma yöntemleri piramitlerin inşası ve içeriği hakkında yeni bilgilere ulaşmamıza yardımcı olmaktadır.
Bu teknolojiler sayesinde Antik Mısır'ın sırları gün yüzüne çıkmaya başlıyor.
Evet arkadaşlar, Mısır piramitlerinden sonra ikinci olarak ise Orta Amerika'nın en gizemli kadim medeniyetleri olan Maya ve İnkalara gideceğiz arkadaşlar. Maya ve İnkalar da aynı şekilde Mısır medeniyetinde olduğu gibi birçok farklı şekilde önümüze çıkıyor arkadaşlar. Ve bu önümüze çıkış sebepleri gerek mimarisiyle gerekse döneminde kullanılan antik teknoloji dediğimiz usullerle tamamıyla bizi günümüze dair şaşırtmaya devam ediyor. Bu Orta Amerika'nın kadim medeniyetleri kimler? İşte size şimdi bundan bahsedeceğim.
Maya uygarlığı, Orta Amerika'nın gizemli ormanlarında ve dağlarında ortaya çıkan muhteşem bir medeniyetti. Maya halkı astronomi, matematik, tarım ve mimari gibi alanlarda büyük başarılar elde etmiştir. Ancak Maya uygarlığının çöküşü ve kayıp şehirleri hala birçok soru işaretiyle çevrilidir. Tikal, Palenque ve Chichen Itza gibi şehirler hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sırrı barındırıyor. Maya takvimleri, dini ritüelleri ve bilimsel bilgileri bugün bile bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. İnka İmparatorluğu, Güney Amerika'nın And Dağları boyunca yükselen büyük bir uygarlıktı. İnkalar, muhteşem mimari yapıları, tarım teknikleri ve devasa yollarıyla tanınırlar. Ancak İnka medeniyetinin en büyük gizemlerinden biri Machu Picchu'nun keşfiyle başladı. Bu kayıp şehir, İnka İmparatorluğu'nun gizli saklı kalmış bir yeriydi. Machu Picchu'nun inşası, mimari mükemmelliği ve amaçları hala tartışma konusudur. Ayrıca İnkaların günlük yaşamları, dinleri ve gelenekleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için hala çok şey öğrenmemiz gerekiyor. Maya ve İnka medeniyetlerinin sırları modern arkeoloji ve bilim sayesinde yavaş yavaş aydınlatılıyor. Yeni keşifler, LİDAR teknolojisi ve D N A analizi gibi ileri teknolojilerle birlikte bu antik uygarlıkların yaşam tarzı, düşünce yapısı ve çöküş nedenleri hakkında daha fazla bilgi sağlıyor. Ancak hala birçok soru işareti var ve gelecekteki keşifler Maya ve İnka medeniyetlerinin sırlarını tamamen aydınlatabilir. Maya ve İnka medeniyetleri antik dünyanın en ilgi çekici ve gizemli uygarlıklarından ikisidir. Onların gizemli şehirleri, ileri teknolojileri ve bilimsel bilgileri insanlığın geçmişi hakkında daha fazla şey öğrenmemize yardımcı oluyor. Umarım bu video Maya ve İnka medeniyetlerinin sırları hakkında size heyecan verici bir bakış sunmuştur.
Orta Amerika'nın antik medeniyetlerini konuştuğumuza göre şimdi ise coğrafyamıza, Anadolu coğrafyasına geliyoruz arkadaşlar. Anadolu coğrafyasında bilindiği üzere son zamanlarda keşfedilen Göbekli Tepe ve buna benzer e, keşfedilmiş birçok yer var arkadaşlar. Şimdi ise bu antik Anadolu medeniyetlerini sizlerle tartışıyor olacağız arkadaşlar. Antik Anadolu medeniyetleri kimlerdir? Kimlerden oluşur? Göbekli Tepe'yi kim yaptı? İşte size tam olarak bundan bahsedeceğim.
Anadolu binlerce yıldır birçok medeniyetin beşiği olmuştur.
Hititler, Frigler, Lidyalılar, Urartular ve daha birçok uygarlık Anadolu topraklarında yaşamış ve etkileyici miraslar bırakmıştır. Bunlar arasında Troya'nın efsanevi hikayesi, Hititlerin gizemli başkenti Hattuşaş ve Lidya'nın zenginliği gibi birçok önemli olay ve yer bulunmaktadır. Anadolu, tarih boyunca önemli bir kültürel ve ticari merkez olmuştur. Göbekli Tepe, dünyanın en eski bilinen tapınağıdır ve bu antik yapı, insanlığın sosyal ve dini gelişimi üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Yaklaşık on iki bin yıl önce inşa edilen Göbekli Tepe, dikili taşlarla yapılmış devasa dairesel yapılarıyla bilinir. Ancak bu kadar eski bir yapı için olağanüstüdür. Çünkü bu dönemde bilinen yerleşim birimleri daha küçük ölçekliydiler ve taş yapılar genellikle yapılmazdı. Göbekli Tepe'nin tam amacı ve inşa edilme nedenleri hala tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak arkeologlar bu yerin önemi üzerinde çalışmaya devam etmektedir. Anadolu'nun zengin tarihi ve Göbekli Tepe gibi önemli arkeolojik alanlar, modern araştırma teknikleri ve teknolojileriyle gün yüzüne çıkmaya devam ediyor. Arkeologlar, D N A analizi, radyoaktif karbon tarihleme ve lazer tarama gibi yöntemlerle Anadolu'nun geçmişini daha iyi anlamaya çalışıyorlar. Ayrıca bölgedeki kazılar ve araştırmalar, insanlığın evrimi, tarımın başlangıcı ve antik medeniyetlerin yaşam tarzı hakkında yeni bilgiler sağlıyor. Anadolu'nun zengin tarihi ve Göbekli Tepe gibi önemli arkeolojik alanlar, insanlığın geçmişi hakkında bize çok şey öğretiyor. Bu videoda Anadolu medeniyetlerinin ve Göbekli Tepe'nin sırlarını keşfettik ve insanlığın kökenine doğru heyecan verici bir yolculuğa çıktık. Umarım bu video sizlere Anadolu'nun gizemli dünyasını daha yakından tanıma fırsatı sunmuştur. Tarih boyunca Anadolu'nun önemini ve etkisini asla unutmayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Anadolu topraklarından çıktığımıza göre sizi şimdi kadim Hindistan topraklarına götüreceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Hindistan tamamıyla baharat yoluyla ve İpek yoluyla bilinen bir yerdir. Tarihi olarak da inanılmaz derecede uzun ve kadim bir tarihe sahiptir. Şimdi ise burada bulunan Hindistan'ın antik tapınaklara, antik mitolojilerde neler anlatıldığına işte şimdi sizinle beraber bakıyoruz arkadaşlar.
Hindistan, çeşitli dinlerin ve inançların bir araya geldiği bir mozaik gibi bir ülkedir. Hinduizm, Budizm, Jainizm, Sikizm ve İslam gibi farklı inançlar Hint tapınaklarının ve tapınak şehirlerinin zenginliğini oluşturur. Hindistan'ın dört bir yanında dağların zirvelerinden kıyı şehirlerine kadar tapınaklar eşsiz mimarileri ve dekorasyonlarıyla göz kamaştırır. Angkor Wat, Khajuraho tapınakları, Meenakshi Tapınağı ve Ellora Mağara tapınakları gibi yapılar, insanlığın yaratıcılığının ve dini inançlarının birer örneğidir. Hindistan'ın birçok bölgesinde tapınaklar etrafında gelişen tapınak şehirleri bulunur.
Bu şehirler dini etkinliklerin yanı sıra kültürel ve ticari faaliyetler için de bir merkez haline gelmiştir. Varanasi, Ayodhya, Mathura, Puri ve Amritsar gibi tapınak şehirleri Hindu inancının merkezleri olarak kabul edilir ve her yıl milyonlarca hacıyı ağırlarlar. Bu şehirler sadece dini ritüeller için değil, aynı zamanda mistik atmosferleri ve tarihi önemleriyle de ziyaretçileri büyüler. Hindistan, yüzyıllar boyunca insanların spiritüel keşiflerine ilham veren bir yer olmuştur. Tapınaklara yapılan hac ziyaretleri, Hindu dini ritüelleri, yoga ve meditasyon uygulamaları Hint kültürünün temel unsurlarını oluşturur. Tapınaklarda gerçekleştirilen ayinler, danslar ve festivaller Hindistan'ın canlı ve renkli spiritüel mirasının bir parçasıdır. Ziyaretçiler bu ritüelleri deneyimleyerek ve Hindu inancının derinliklerine dalarak kendilerini bir ruhani yolculuğun içinde bulabilirler. Hint tapınakları ve tapınak şehirleri, insanlığın ruhani arayışlarının ve kültürel mirasının bir yansımasıdır. Bu videoyu izleyerek Hindistan'ın mistik dünyasına küçük bir yolculuk yapmış oldunuz. Umarım bu video size Hint tapınaklarının ve tapınak şehirlerinin büyüsünü ve önemini daha yakından hissettirmiştir. Unutmayın, ruhani yolculuklar hiçbir zaman sona ermez ve Hindistan'ın spiritüel zenginliği sonsuzdur.
Evet arkadaşlar, kadim Hindistan topraklarında geçen antik medeniyetler ve sırlar bu şekildeydi. Ve son olarak ise yine bölgemize çok yakın olan Mezopotamya uygarlığına gidiyoruz. Mezopotamya uygarlığına baktığımızda şunu görüyoruz. Birçok peygamber, birçok derviş, birçok felsefeci, ilim adamları Mezopotamya topraklarından çıkmışlardır ve antik mitler de bu topraklarda üretilmiştir arkadaşlar. Şimdi ise Mezopotamya'nın sırrını çözmek adına videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Mezopotamya, Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki verimli topraklarda bulunan antik bir bölgedir. Bu topraklar, insanlık tarihinin en eski uygarlıklarından biri olan Sümerlerin doğduğu yerdir. Sümerler dört bin B C civarında Mezopotamya'nın verimli topraklarına yerleşmişlerdir. Bu dönemde dünyanın ilk şehirleri olan Ur, Uruk, Eridu ve Nippur gibi yerleşimler ortaya çıkmıştır. Sümerler, tarım, sulama, matematik, yazı ve mimari gibi birçok alanda önemli ilerlemeler kaydetmişlerdir. Mezopotamya'nın antik kentleri sadece mimari açıdan değil, aynı zamanda içerdikleri sırlarla da büyüler. Tapınaklar, saraylar, kraliyet mezarları ve idari yapılar arkeologları yıllardır heyecanlandırmaktadır. Örneğin, Sümerlerin geliştirdiği yazı sistemi olan kilden yazıtlar, Mezopotamya'nın antik kentlerinde bulunan önemli keşifler arasındadır. Ayrıca dini ritüeller, tanrılar ve tapınaklar hakkındaki bilgiler, antik Mezopotamya'nın gizemlerini çözmek için önemli ipuçları sunar. Mezopotamya'nın antik kentleri, modern arkeoloji ve bilim sayesinde yeniden hayata dönüyor.
Kazılar, araştırmalar ve yeni teknolojiler antik uygarlıkların günlük yaşamını, kültürel pratiklerini ve gizli sırlarını gün yüzüne çıkarıyor. Radyoaktif karbon tarihleme, lazer tarama ve D N A analizi gibi yöntemler Mezopotamya'nın antik kentlerinin tarihini ve evrimini daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Bu keşifler, insanlığın geçmişi ve kültürel mirası hakkında daha kapsamlı bir anlayış geliştirmemize olanak sağlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere dünya çapında ses getirmiş antik medeniyetlerden bahsettik. Videolarımızın devamı için kanala aşağıdaki butonlardan abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparak da bizlere desteğinizi göstermiş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.